Eş hele bir dağları örten karı, ot değil onlar dedenin saçları. Dinle, şehit sesleridir rüzgarı. Sarıkamış'ta bir kahraman. Kars'ın Sarıkamış ilçesi Karaurgan Bucağı İslamsor köyünden 1928 doğumlu Hacı Altıner, gönüllü olarak gittiği Kore'de Kunuri Savaşı'nda 14 yerinden yaralanıp "Beni burada bırakın, yanıma da bir makineli tüfek ve bir sandık mermi koyun, siz çekilin. Siz çekilirken ben size zaman kazandırırım" diyerek tek başına düşmanı püskürtmeyi de başarmıştır. Burada gösterdiği kahramanlıkları dünyada dilden dile dolaşır. Kendisi filmlerini ilgiyle izlediğimiz Rambo karakterine ilham olmuş bir Türk askeridir. Tokyo'da 6 ay yattıktan sonra savaş kahramanı gazimiz Amerika'ya davet edilir. ABD Başkanı tarafından ağırlanarak bütün eyaletlerde büyük kahraman olarak tanıtılıp gezdirilir. Kendisine cesaretlik madalyası verilir. Kıbrıs Savaşı'nda ise ABD'nin ülkemize karşı uyguladığı ambargoya tepki için Amerikan Başkanı'na Kore'deki kahramanlığını hatırlatarak aldığı madalyayı iade eder. Gazi olduktan sonra Türkiye'de geçirdiği 16 yoksul yıl boyunca da kimseden en ufak bir yardım talep etmez. Sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir vatani hizmet tertibinden kanunla 1968'de 6 çocuk babası Gazi'ye ayda 500 liralık maaş bağlanır. 10 Mayıs 2021'de vefat eder. İstanbul Radyosu'nda konuşurken bir muhabir sorar. Çocukluğunuzda yokluğunu en çok çektiğiniz şeyler nelerdi? Her şeyin yokluğunu çekiyorduk. Ben tek değildim. O devirde yaşayanların hepsi öyle yetişti. Bize bayramdan bayrama elbise alınırdı. Biz bayram sabahını bitmeyen gecelerle çekerdik. Erkenden onları giymek için kalkardık. Başucumuzda dururdu zaten. Bunlar çok güzel hatıralardı. Şimdi tatminsiz çocuklar var. Her şeyi bayramdan önce elde ediyorlar. Yeni alınan bir şeyi başucunda tutan var mı?
Bazı kaynaklara göre kahraman gazimizin o dönemde aldığı berat ve madalyalar şunlardır. ABD ordusunun savaş madalyası olan Silver Star madalyası, Kore Cumhurbaşkanı tarafından verilen Liyakat Madalyası, New York şehrinin Şeref Madalyası, Kaliforniya Üniversitesi'nin Şeref Madalyası, Birleşmiş Milletler Hizmet Madalyası ve bayrağı, Amerikan İç Savaşları'nın kahramanlarına verilen hatıra yüzük ve Fransa'nın Legion d'Honneur Şeref Madalyası. Evet, biz bu gazimizi ve bunun gibi isimsiz kahramanlarımızı ne kadar tanıyoruz?